Etmiştik, analizler yapmıştık. Ha, olayın bir şu tarafı var, işin bir farzı var, bir sünneti var. Önce farz yerine getirilir, sonra sünnet. Şimdi yaralarımız vardı, hastaneden geliyorum. Hangi zihniyetle karşı karşıya olduğumuzu anlatabilmek için söylüyorum. Vatandaşın bir tanesi, siyasi bir tanesi hastanede çıkmış, diyor ki kardeşim ben size hakkımı helal etmiyorum. Niye? Yollar yüzünden hastaneye yavaş geldim. Niye kazıyorsunuz? Hizmet yapılmaması için direnen bir zümreye karşı mücadele ediyoruz. Bu anlamda da bu görüntü çok çarpıcıydı. Afşin yirmi beş yıldır susuz, Afşin yirmi beş yıldır altyapı, üst yapı yok. Afşin'de yirmi beş yıldır sosyal tesis yok. Afşin'de yirmi beş yıldır yeşil alan yok, yol yok. İnsan diyor ki niye yapıyorsunuz? Hizmetin yapılmasına karşı ve orada bir takım ortamdan faydalanarak provokasyon yapmaya çalışıyor.